Merhaba, Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selamlar, saygılar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bu videomu beğenirseniz beğendim butonuna, beğenmezseniz beğenmedim butonuna basarak bana fikirlerinizi, görüşlerinizi hem yorumlar aracılığı ile hem de beğenip beğenmediğinizi butona basarak iletebilirsiniz. Bu tip videolardan hoşlanıyorsanız ve hoşlanabilecek arkadaşlarınız da var ise sosyal medyada videolarımı, beğendiğiniz videolarımı onlarla paylaşınız. yedi yüz elli adet kadar bir videomuz var. Eski videolara da göz atmayı ihmal etmeyin. Biz Türkler artık uyanıyoruz. Şimdiye kadar kendi kurduğumuz devlette hep yönetilmişiz, esir düşmüşüz, esir olarak yaşamışız mecburiyetten. Ama iyi haberler her gün gelmeye devam ediyor. Özellikle savunma sanayisinde iyi haberler gelmeye devam ediyor. Ben bunları sizlere saymayacağım. Her gün yeni bir silah veya savunma sanayi ile ilgili projeler hayata geçiyor ya da envantere alınıyor. Dronlardan tutun füzelere kadar, deniz altından tutun deniz üstüne kadar. Bütün projelerimiz yavaş yavaş hayata geçiyor. Türkiye güçleniyor ve güçlendiğini de Libya'da gösterdi, Suriye'de gösterdi, Karabağ'da gösterdi ve en son olarak da Ukrayna'da gösteriyoruz. Bugün güzel bir haber daha geldi. Akkuyu'daki nükleer enerji projesi tam gaz ilerliyor. Rusya'nın Gazprom şirketi on beş milyar doları göndermek için karar aldı. beş milyarı geldiği konuşuluyor. beşer milyar dolar parçalar halinde de ülkeye, Türkiye'ye nükleer santral yatırımı için gönderiyor.
gönderecek. Türk yüzyılı inansak da inanmasak da, biz ona gitsek de gitmesek de o bize doğru geliyor. Bunun farkında olmayan birçok arkadaşımız var. Komplo teorisi diyebilirsiniz buna. Ama değil, artık uyanma zamanı, komplo teorisi falan değil. Ama bu Türk yüzyılını bizim ellerimize vermeden bizim ismimizi kullanarak ele geçirmeye çalışıyorlar. Bunu FETÖ'yle yapmaya çalıştılar. Şimdi başka türlü yapmaya çalışıyorlar. Cumhuriyet tarihi boyunca hep azınlıklar tarafından biz yönetilmişiz. Bunu anlamalıyız. Bunu biraz düşünen beyin de bulur. Daha önceki videolarımda da söyledim. Harf devrimi yapıldı. Bizim Latin harfleriyle okuma yazma bilen sayımız, Türk sayısı kaçtı, bürokrat sayısı kaçtı. Bunlar bir gecede veya kısa bir sürede uygulamaya alınarak kimler işe alındı devletin kurumlarına, dairelerine? Elinde ne varsa onu kullanırsın. Türk devleti de ne yapmıştır? Elinde okuma yazma bilen, adı Türk ama kendi Türk olmayan azınlıkları aldı. Bunlar Latince harfleri bilen azınlıklardı. Bunlar ayrıcalıklı azınlıklardı Osmanlı'da. Ticaret ellerindeydi, medya ellerindeydi. Bütün parayla ilgili, ticaretle ilgili olan her şey ellerindeydi. Devlet ellerindeydi zaten belli kısmı. Ama bu şekilde harf devrimiyle belki daha fazla sızma imkanı buldular devletin kurumlarına. Devlet temizlik yapıyorum derken belki başka bir istilaya uğradı. Ve nitekim de öyle olmuş. Bütün diplomatlar, monşerler, büyükelçiler hep bu kişilerden seçilmiş. Hanedanlık kurmuşlar. Çok parçalı bir devlet yapısı oluşmuş ülkemizde. Neden çok parçalı? Değişik azınlıklar olduğu için Ermeniler, Rumlar ve diğer sayamadıklarım. Bunlar aralarında İngiliz mandacıları, Amerikan mandacıları, Yunancılar, Almancılar gibisinde boşuna bölünmediler. Onlar bizden gibi görünen ama bizden olmayan kişilerdi. Bunu biraz düşünen beyin bulur diyorum. Türk'ün yolu birdir. Türk çok parçalı değildir. Türk'ün yolu kızıl elmadır. İyi haberler gelmeye devam ediyor. İsteseniz de istemeseniz de. Yeni sondaj gemimiz Abdülhamit Han göreve yakında çıkıyor. Karadeniz gazı yakında kullanıma alınacak iki bin yirmi üç yılında ve ülkemiz, biz inansak da inanmasak da stratejik olarak çok değerli bir coğrafyada bulunuyor ve ayağımıza da o kadar güzel bir fırsat geldi ki hani futbol terimiyle doksana çakılacak bir pas geldi ayağımıza. Bunu biz doksana çakamasak bile gol yapmalıyız. Ne oldu? Hırsız Batı, hırsız Avrupa Birliği, hırsız Avrupa devletlerinin değerleri ne oldu? Bizden çalıp o değerleri de bizi şantaj eden Avrupa devletleri kendi değerlerini rafa kaldırdılar.
Menfaat söz konusu olunca demek ki her şeyden vazgeçiliyormuş. Ne yaptı Almanya'nın yeşilleri, kırmızıları, yeşilcileri bize kömür santrallerimizi kapattırmaya çalıştılar. Nükleer enerjiye karşı geldiler. Nükleer enerji santrali kurdurmamak için ellerinden geleni yaptılar. Altın madenlerini açtırmamak için, diğer değerli madenleri açtırmamak için çevreci oldular. Hatta temiz enerji olan hidroelektrik santralini bile yaptırmadılar. Neymiş efendim? Suyun altında orada yaşayan hayvanlar ölecekmiş. Ya su hayattır. Oraya diğer hayatı getirecek suyu dahi bu şekilde evirdiler, çevirdiler, bize sundular. Şimdi ne oldu? Rusya gazı kesince birdenbire nükleer enerjiyi bir gecede temiz enerjiye çevirdiler. Kömür santrallerini bir gecede açtılar. Ah sizin yeşilinizi seveyim ben. Brezilya'dan satın alınan eski uçak gemisini İzmir Aliağa'ya hurda niyetine getirdik. Orada parçalanacak. Birdenbire Amerikalısı, Almanı, Yunan'ı tutuştu. Gene çevreci oldular. Ne hikmetse bizi çok seviyorlarmış bunlar yahu. Ne kadar da çok sevenimiz varmış. Bizim haberimiz yokmuş. Neymiş efendim? Çevre kirliliğine yol açarmış orada parçalamak onu. Neymiş efendim? Oradaki canlılar ölürmüş. Neymiş efendim? Denizi kirletirmiş. Neymiş efendim? Orada yaşayan insanlar için tehlike arz edermiş. Bak sen bak sen bizi ne kadar da seviyormuş bunlar. Sevsinler sizi. Yemezler. Çok yedik zamanında ama artık yemezler. Sakın tersine mühendislik yaparak biz bu teknolojiyi elde edeceğiz diye korkmasınlar. Ondan olmasın bu. Size bırakıyorum bu sorunun cevabını. Arkadaşlar büyük projeler yapıldı ülkemizde. Büyük fedakarlıklar yaptık. yüz yıl boyunca zaten bize enflasyonlarla vesaireyle cezalandıranlar, bizi eğitimsiz bırakanlar, eğitilmemizi istemeyenler, kendi ülkemizde köle olarak çalışmamızı isteyenlerin sonu gelmek üzere. Artık foyalar meydana çıktı. Kurulan tezgahı artık halkımız anlamaya başladı. Biz o sınırları yavaş yavaş, parça parça, aşa aşa geldik. Bize engel olmak için devletimizin kurucusu, cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ü de şehit ettiler. Adnan Menderes'i, başbakanımızı da şehit ettiler. Devrim diyerekten darbe ettiler. seksen darbesini ettiler Atatürkçülük adı altında. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesini yapmaya çalıştılar. Ve en son olarak da on beş Temmuz darbe girişimi. İşte o zaman biz uyandık. İşte uyuyan kalpler uyandı diyorum. Allah o günü benim Türkiye'deyken geçirmemi, o günü bana nasip etti.
O zaman hiç unutmuyorum, daha yeni gelmiştim. O gün gelmiştim Türkiye'ye veya bir gün önce. Duyar duymaz apar topar çıktım. Aydın'daydım. Aydın'daki merkeze çıktım. Sabaha kadar uyumadık orada. on beş Temmuz günü neredeydin diyenlere olduğum yer belli. İşte o zaman ülkenin yönetimini ele geçirdik. Gladyocuları attık içimizden. FETÖ'cüleri attık içimizden. Yoklar mı? Varlar, hala daha varlar ve hep olacaklar. Bunların en iyi bildiği iş gizlenmektir. Çünkü istihbarat örgütüdür bunlar. İstihbarat örgütü demişken istihbaratla ilgili güzel bir haber de vermek istiyorum size. Türk Devletler Teşkilatı artık istihbaratlarını da birleştiriyorlar. Yavaş yavaş birleşiyoruz. Kendi anayasamızı, Türkay isimli anayasamızı da yapıyoruz. Ordumuzu kuruyoruz. Belki kurulu ilan edilmedi. Turan ordusunu kuruyoruz. Artık yönetilmek değil, yönetmek istiyoruz. Bizi öyle güzel yönetmişler ki medya olarak, medya aracılığıyla, okullar aracılığıyla, üniversiteler aracılığıyla, iş adamları aracılığıyla bütün kilit yerleri zapt etmişler. Biz onların hizmetkarı, ayakçısı, kölesi olmuşuz yıllarca. Bu devlet bizim sanarak. Medya işine örnek vermek isterim. Medya o kadar etkili ki arkadaşlar. Ben bu medya işini Finlandiya'da anladım. Finlandiya'ya geldim, dili öğrendikten sonra ilk fark ettiğim şey Türkiye hakkında yapılan olumsuz haberlerin çokluğu. Sadece ama sadece olumsuz haberler. İnternet ortamında yorumlar yazarak ben de katılmak istedim yorumlara. Bunun böyle olmadığını anlatmak istedim. Bir de ne göreyim? Benim yorumlarımı, Türkiye lehinde olan yorumları yayınlamadılar. O zamanlar ilk başlarda hiçbir şey anlayamamıştım. Herhalde yanlışlık oldu, ben gönderemedim vesaire gibisiyle düşünmüştüm ama bu çoğalınca, hiçbir şekilde yayınlanmayınca dedim ki herhalde bir denetimden geçiyor, ondan sonra yayınlıyorlar. Bir gün bekle, iki gün bekle. Baktım hiç yayınlamıyorlar. Karşı görüşü yayınlamıyorlar. Yani medya birilerinin elinde, istedikleri gibi yönetiyorlar. Sonra işte bu Turkin Uutiset nokta fi isimli siteyi kurdum Fince, onlarla mücadele edebilmek için kendimce tabii ki. İşin içine girince bu işin o kadar kolay olmadığını da gördüm. Bu iş ticari bir iş de değil. Bundan para kazanamıyorsun. Hele eskiden düşünebiliyor musunuz? Ticari bir faaliyet olamaz medya, gazetecilik. Bunun için matbaa tutman lazım. Gazete kağıdı, ham maddesi bulman lazım. Dağıtım ağını o kadar o kadar çok çalışanın olması lazım ki. Sen bir liraya gazete satıyorsun. Bir milyon gazete satsan ne olur? Bütün Türkiye bunu yayabilmen için bu bir, bir milyon lira günlük ciron dahi yetmez. Belki ben öyle düşünüyorum. Çünkü eskiden her gazeteciye maaş verirlerdi aylık. Bu freelancer gazetecilik falan yoktu. Sonra anladım ki bunları düşününce Bunlar başka işlerine destek olmak için bu gazeteciliği, medyayı aparat olarak kullanıyorlar. Bu ne olabilir? Ticaret. Bunlar reklamlardan falan o kadar para kazanamıyorlar. Reklam adı altında kendi şirketlerinden pompalanıyor veya diğer şirketlerden pompalanıyor para. Güçlerini, kudretlerini sürdürebilmek için. Tek başına bu sadece reklamlarla bu iş dönmez. Dürüst reklamlarla dönmüyor. Ve dünyanın hiçbir yerinde de dönmüyor. Dönemez. Kendi ticari kuruluşlarını medyadan algı yaparak siyasileri etkilemişler, siyaset adamları satın almışlar. Çoklu bir aparat olarak kullanmışlar medyayı. Hala daha kullanıyorlar. Medya Türkiye'de hala daha bizim medya değil. Milli bir medyamız hala daha yok. Milli görünenler dahi milli değil. Ben bu kendi sitemde içerik üretmekte dahi zorlanıyorum. Haber üretmekte. Haftada bir haber dahi üretemiyorum geliyor zamanda. Ve cebimden para veriyorum. O kadar da vakit ayırıyorum. Birkaç haber yapmaya kalksam vaktim yetmiyor. Demek ki bu iş öyle. Ticari bir meslek değil. Artık ülke bizim. Büyük projeler yapıldı. Demin de bahsettiğim gibi. Bunun meyvelerini yeme zamanı yaklaştı. Biraz sabırlı olsun insanlarımız. Altyapımız kuruldu. Üç aşağı beş yukarı hastanelerimiz hazır, yollarımız hazır, köprülerimiz, trenlerimiz, hızlı trenlerimiz, demir yollarımız, barajlarımız, savunma sanayimiz ve diğer sayamadığım birçok altyapımız hazır. Artık bunun meyvelerini yiyeceğiz. Bu köprüler boşuna yapılmadı. İçeride ticaret canlandı. Bu yollarla Türkiye'nin her tarafından iç ticareti, iç turizmi canlandırdık. Şimdi halkımızın seyahat edebilmesi için refahı yükseltilmesi lazım. Bu ne demek oluyor? İş, aş ve gelecek kaygısı olmadan huzurlu yaşamak. İpek yolu da açılınca bunun meyvesini yiyeceğiz. Boşuna geçmeyecek buradan geçen yükler. Aynı boğazlardan geçtiği gibi Kanal İstanbul, gene oradan da başlayacağız almaya. Geçiş ücretleri, gazımız geliyor seneye, ucuz gaz. Seneye nükleer santralimiz faaliyete geçiyor. Yine Yusufeli Barajımızın geri kalan kısımları faaliyete geçecek. Zaten bütün cari açığımız enerjiye verdiğimiz para. Enerjiyi de biz nereden alıyoruz? Şu çarşaflı Araplardan alıyoruz. Biz güçleneceğiz. Son viraja geldik. Son virajda arabayı devirmeyelim diyorum. Dereye geçerken at değiştirilmez. Bugünkü konum buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basın. Kanalıma abone olun. Sosyal medyada paylaşın. Her habere inanmayın, habersiz de kalmayın diyorum. Her zamanki cümlelerimle bitiriyorum. Mutlu olun, aktif olun, iyimser olun. Söyleyene değil, söylenene bakın. Düşünün, beyninizi kiraya vermeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.